Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Piece'in nasıl yazıldığına beraber şahit olacağız. One Piece'in yazarı Eiichiro Oda bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş beşte dünyaya geldi. Çocukluğunda Vikingler adlı çizgi filmden çok etkilenen Oda, geleceği için kararını verdi. Bir çizer olacaktı. Esin kaynağı demişken bunu söylemeden geçmeyelim. Çoğu shonen'in babası Dragon Ball'un Eiichiro Oda'yı da etkilediğini söyleyelim. Hatta gelecekte Dragon Ball'un mangakası Toriyama ile beraber One Piece Dragon Ball karması tek ciltlik, tek ciltlik bir mangada çıkarıyor. Neyse, konumuza geri dönelim. Henüz çocukken Kinnikuman adlı mangaya Pandaman adlı bir karakter öneren Oda, karakter mangada kullanılmasa da One Piece'te zaman zaman karşımıza çıkabiliyor. Genç Oda on yedi yaşına bastığında hayalleri için ikinci adımı attı ve Masaya Tokihiro için asistanlığa başladı. Asistanlık sürecinde üç kişi ve dört manga ile ilgilenen Oda, asistanlığını yaptığı son isim olan Watsuki ile iyi anlaştığı da o kadar açık ki Oda One Piece için kolları sıvamışken Watsuki de kendi eserinin bir panelinde Hasır Şapka Korsanları'nın logosuna yer vermiştir. One Piece yolculuğu ilk olarak Wanted adı verilen tek cilt bir manga ile başlıyor. Luffy ve Ryuma'yı, Ryuma'yı ilk defa burada görüyoruz. Wanted ile Tezuka ödüllerinde ikinciliği kazanan Oda, takım oyununu çok sevmesi nedeniyle, ki kendisi küçükken futbol oynarmış ve takımla hareket etmek çok ilgisini çekermiş. Ayrıyeten de korsan temasının hiç işlenmemiş olmamasıyla beraber Romance Dawn adlı korsan mangasını iki cilt olarak yayınlamaya başlıyor. Kendisi Romance Dawn'un One Piece'in babası, hatta yaratıcısı olarak tasvir ediyor. Ana karakterlerimiz aynı olsa da tabi mangada One Piece'e kadar birçok değişiklik oluyor denilebilir. Buna örnek olarak Romance Dawn'da Garp bir korsan ve hasır şapkayı Luffy'ye o veriyor. Hatta meyveyi de Luffy'ye o veriyor diyebiliriz. yirmi üç yaşına geldiğinde ise o da One Piece'i o olarak çıkarsa da iki yıl sonra Toei animasyonla anlaşıp efsane One Piece'in ilk bölümü yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda piyasaya sürülüyor. Ve bu güzel seri hala devam ediyor ki umarım artık yavaştan biter. Şunu da demeden geçmeyeyim arkadaşlar. O da iki bin iki yılında Jump Fiesta adlı fuarda Nami cosplay yapan bir kadınla tanışıyor ve bu kadın gelecekteki eşi oluyor. Bir manga bir insanın hayatını sanırım en fazla bu kadar etkileyebilir. Bugünlük video bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Merak ettiğiniz, görmek istediğiniz içerikleri yoruma yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.